Orta Doğu konuları dışında düzenlenen oturumlarda.
Kardeşler. İşte birkaç gün önce Hamas barış teklifini kabul
Mutluluk üzüldük hep kalanlara, bile bile yakıyorlar. Yo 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 yo. Seni sordular ay. Hayat durma, üzülme geceleri bir de sor.
Bu aktivite jeomanyetik bir fırtına
Bahçem ateşlere dön.
Fenerbahçe'nin Süper Lig'de yarınki konuğu Kayserispor.
İçelim bu aşk, renklensin gecelerim.
Nedir anı gün soldu zaman.
Zamanlaması henüz bilinmiyor. Uzay
İki devletli çözüme verdiği güçlü desteği bir kez daha ortaya koymuştur ifadeleri kullanıldı. Filistin 2011'de
Ne olur.
2012 yılında gözlemci statüsü almıştı.
Galibini anladım yaşayınca. Kaşları keman.
Diye bir şarkısı var. Eğer oysa bakalım vaktimiz yeter. Evet, dediğim gibi Müslüm Baba şarkılarınızı da bekliyorum. İstekler geliyor.
Doymam için neden bu dünya İnan.
O çok da şey yapmam ona. Chelsea son dönem puan durumu itibariyle öyle Chelsea
Odasına iniliyor. Seremoniye çıkılacak. Fenerbahçe daha
Acaba bu ülkelerde de tekelden izinsiz satış yapmak.
Bir yandan SGK emekli maaşına ek ikinci emekli maaşını alıyor.
Zehirdir.
Ne soran var ne
Yetkili servislerinde sizi bekliyor.
Deep down in my soul.
Yine gül aman doldursa.
Polis Radyosu.
Duydun gül aman.
يجرب كل أنواع التعذيب والانتقام والتنكيل بالنساء والأطفال.
Futbol Kulübü. Baktığımız zaman Manisa Futbol Kulübü'nün iddiası anlama düşünüyorsunuz.
Germany won't, Britain won't, but if the people of Britain or
Evde al al yandım yeter.
فإذا نفخ في الصور.
Bir baskete ihtiyacı var maça gelebilir. Bir yerde Kaan'ın faulü geldi.
Sandalye müdahalesi zaten. Burada şu anda görüyoruz bu aşağıdan. Aynen.
Ele bakıyor olabilirler ama sandalyeyle dengesini bozduğu için bir faul düdüğü geldi. Onu da açıklayalım.
Çünkü bu sandalyeler bir de hani evet çok sağlam sandalye.
Lokomotif.
Eğer her gün bu kavgaya katlanırım sana.
Bir merkeze taşınması. Onların
De sadık rüyalar vahyin küçük bir parıltısına benzetilmiştir.
Hala nasıl?
Daha fazla müziğin adresi Number One Türk'te canlı yayınımız devam ediyor sevgili dinleyiciler.
Can üzere Yetilim ye.
Pal Nostalji.
وشد الحيل يا قمر أشرقت بعض في وقت.
En azından Filistin'in sınırları belli olacak.
O zamanları belli olacak diyorsunuz.
Filistin sınırları belli olduğu gün İsrail'in
Mi kaçtın öyle sen?
Ayrıntılı bilgi Vatan Bilgisi.
Dedikleri bir polemik oluşturmak istemediğim için bazı isimlerin AK Parti teşkilatı ve AK Partililer, AK Parti
Yine geceler sanki bize güneş. Anla şu çilemden geçtim bu
Anladığında bunun nerelere, ne anlama geldiğini artık bunu La ilahe illallah seyyid ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dediğinde hangi manalar içerdiğini iyi bildiğinden dolayı bildiğinde böyle haz yerine getirme şuuru bu tadı kendisine tattıracağını söylüyor. Artık diyor ki gücü senin önünde ben bunları şerh ettim, bunları açıkladım. Önünde ilim sofrası.
مرة أخرى بشكل محدود عند منطقة الفراحين في عبسان الكبيرة.
Ben sevgimi sattı mı sattı
Marmara'da yağış özellikle Balıkesir.
Alâ-yı ili yine uç.
Lillahil hak diye geliyor 44. ayet. Dolayısıyla veli ve Mevla.
Meteorolojinin sesi radyosu, en havalı radyo. Meteorolojinin sesi radyosu. Meteorolojinin sesi radyosu.
Bundan yüz çevirir ama Kur'an üzerinde de en çok yorum yapmaya da kendisini hak sahibi kılar. Rabbim Allah Azze ve Celle mümin muvahhid kullarının ayaklarını dini üzere sabit kılsın ve inşallah tez zamanda da topluma hidayet ve feraset ihsan eylesin.
Yapılan araştırmanın bir diğer sonucuysa düzenli olarak papatya çayı içmek amino asit glisin seviyesini arttırarak kas spazmlarının azalmasına ve adet dönemi gergin.
Bir taraf siyah olur, bir taraf beyaz, bir taraf
Bulduğunuz aynı işlem setiyle tama üye
beyaz, bir taraf.
Bu senede
Trafik yoğunluğu yaşanıyor. Köprünün trafiği zaten yoğun. Onu da hatırlatalım.
İster nefret arası ince bir çizgiden ibaret. Hem kisler kendini nefsime.
Zehir eder bu yalnızlık.
Yine eğitim programı bu çocuğun motivasyonunu arttırır. O yüzden çok değerli buluyorum. Aslında üstün zekalı çocukların eğer doğru farklılaştırılma yapılırsa, doğru zenginleştirme çalışmaları yapılırsa, maalesef şu anki sorunuza biraz cevap olacak.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bizim görmediğimiz tarım arazilerimizde ve dağlarda, kırlarda çiçeklenmeler
Olmasın uğramasın gitsin de.
Kadar bir bütçe kullandım dijital tarafta. Anlatırken o kadar büyük bir kasvete büründürmeyi
لم يخلق مثلها في البلاد.
Dolu süpür süpür
Bunun da altını çizelim. Tuzla Spor Gençler Birliği'ne geçelim. Şafak, Tuzla Spor.
Starkey HSA 700 şarjlı süpürge Tekno Club'ı
Atardı diye bildiriyor. Ve kâne yuhibbu teyemmüne.